Ege bölgemizde yer alan Denizli belgeselimize hoş geldiniz. Denizli'mizin yüz ölçümü on bir bin sekiz yüz altmış bir kilometre karedir. iki bin yirmi üç verilerine göre nüfus bir milyon altmış bin kişidir. Denizli ilk defa bugünkü şehrin altı kilometre kuzeyinde Eskihisar köyü civarında kurulmuştur. Türkler Denizli havalisini zapt ettikten sonra şehir merkezini suyu bol olduğu için bugünkü Kaleiçi mevkiine nakletmiştir. Denizli adı tarihi kaynaklarda başka başka isimler şeklindedir. Selçuklu kayıtları ve Denizli Mahkemesi Şeriye sicilleri Ladik ismini vermektedir. İbni Batuta'nın seyahatnamesinde ise Tonguzlu denilmektedir. Timur Lenk'in zafernamesini yazan Şerafettin Zeydi, Tenguzlu ve Tonguzlu gibi iki isimden bahsetmektedir. Tengiz kelimesi eski Türkçe'de deniz demektir. Tenguzlu ise bugünkü imlasıyla Denizli demektir. Turizm açısından önemli bir güzergahta yer alan ilimiz, Afrodisias antik kentine komşu olup sınırları içinde Kolosai, Tripolis, Hierapolis, Laodikya gibi antik şehirleri, beyaz ve kırmızı renkte travertenleri, termal tesisleri ile önemli bir uygarlık beşiğidir. Kutsal Haç Yolu olarak bilinen İzmir-Efes yolunun sonunda bulunması, İzmir'i Mezopotamya'ya bağlayan, Anadolu'yu kuzey ve güneyden ayıran fetih ve kervan yollarının üzerinde bulunması Denizli'ye ayrı bir önem kazandırmaktadır.
Ötüver de gülübüm bir o ötüver. Geniş olam gam zamanı değildir. Geniş olam gam zamanı değildir. Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün çilorozu duyamadım, canım sıkıldı. Amanın canım sıkıldı.
Ölmeden önce mutlaka görülmesi gereken yerler listelerinin neredeyse tamamında yer verilen ve her yıl iki milyon civarında turistin ziyaret ettiği Pamukkale, doğanın sanatçı rolünü üstlendiği yerlerden. Termal suların hava ile teması sonucunda meydana gelen beyaz travertenlerin donmuş bir şelale benzeri kademeli şekiller oluşturduğu ve yer yer teras biçimli havuzlar meydana getirdiği Pamukkale'nin çekiciliği Roma dönemine kadar gidiyor. Pamukkale travertenlerinin hemen yanında tüm görkemiyle ayakta duran Pamukkale Hierapolis antik kenti, büyük bölümü de bu dönemden eşi bulunmaz güzellikteki travertenlerin ile birlikte bu kalıntılar UNESCO Dünya Kültürel ve Doğal Miras Listesi'nde yer alıyor. Pamukkale'nin hemen ilk görüşte sizi büyüleyeceğine eminiz. iki bin yıl öncesinde de Bergama Krallığı bu çekiciliğe karşı koyamamış ve travertenlerin yanına Hierapolis kentini inşa etmiştir. Türkmenlere ait beylikler ve kapladıkları sahalar. İnançoğulları Beyliği, Denizli'nin kurulduğu düzlükte bulunmaktaydı. Germiyanoğulları Beyliği, Honaz'dan Buldan taraflarına kadar uzanan bir alanda kurulmuştur. Hamitoğulları Beyliği, Yören Dağı Bozdağ'ın doğusundaki saha Karaağaç mıntıkasına sahiptir. Tavas Beyliği, Babadağ'ın güneyindeki araziyi şimdiki Tavas ve Kale ilçelerinin sahalarını kaplamaktadır. Denizli şehri Osmanlıların hakimiyetine girdikten sonra yaşantısına sakin bir şekilde devam etmiştir. bin yedi yüz iki bin sekiz yüz seksen yıllarında vuku bulan depremlerde on iki bin kişi vefat etmiş, o zamanki kale civarında bulunan şehir oturulmayacak hale gelmiştir. Bundan sonra bu şehir daha yukarıya, şimdiki merkezine doğru çekilmiştir. Ladik Beyliği, İnançoğulları. Laodikya şehrinin sürekli harpler ve depremlerle yıkılması üzerine halk Laodikya bağ ve bahçelerinin bulunduğu bugünkü Denizli'ye gelip yerleşmişlerdir. Türkler Laodikya adını kısaltarak Ladik şekline sokmuşlardır. Bu şehirde kurulan beyliğin ismini de Ladik olarak kullanmışlardır.
Anadolu Yarımadası'nın güneybatısında, Ege bölgesinin güneydoğusunda, Ege, İç Anadolu ve Akdeniz bölgeleri arasında bir geçit teşkil etmektedir. Turizm açısından önemli bir güzergahta yer alan ilimiz, Hitit, Frig, Lid, İyon, Roma ve Bizans gibi medeniyetleri sinesinde yaşatmıştır. Hierapolis, Laodikya, Tripolis, Herakli, Atudda ve Kolosea gibi otuza yakın antik şehir, yirmiden fazla höyük ve tümülüsler ile önemli bir uygarlık beşiğidir. Bunlardan başka Selçuklu ve Osmanlı devirlerinden kalma çok sayıda tarihi değerleri ile kültür turizmine hizmet etmektedir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlılar İzmir'i işgal edince, Denizli'de Müftü Ahmet Hulusi Efendi'nin önderliği ile Denizli Reddi İlhak Cemiyeti kurulmuştur. Bu suretle Denizli Kuvayi Milliyesi kısmen teşekkül etmiştir. İlk günlerindeki vatanseverler arasında Müftü Ahmet Hulusi Efendi, Mutasarrıf Faik Öztrak, Askerlik Şubesi Albay Tevfik, elli yedinci Topçu Alay Komutanı Hakkı Bey, Polis Komiseri Hakkı Bey bulunuyordu. Bu kişiler Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurmuşlardı. İlk Menderes cephesinin karargahı Sarayköy'ün Yakayurt köyünde kurulmuştur. Bu cepheye Yörük Ali Efe, Yüzbaşı Ahmet de katılarak cepheyi kuvvetlendirmişlerdir. Daha sonra Demirci Ahmet Efe ve Binbaşı Şükrü Bey de katılarak birlikte cepheyi sevk ve idare etmişlerdir. Cephenin iaşesi ve muhafız teşkilatı Denizli'de bulunuyordu. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Nazıllı Yunanlılar tarafından işgal edince cephe Sarayköy ve Menderes'in güneyine çekilmiştir. on iki Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Denizli Müdafaa-i Hukuk ve Reddi İlhak Cemiyetleri lağvedilerek Heyeti Milliye kurulmuştur. Cemiyetin başında Mutasarrıf Faik Bey ile Müftü Hulusi Efendi vardır. Heyet ilk toplantısını on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda yapmış ve bir beyanname yayınlayarak bin üç yüzden bin üç yüz on Hicri doğumlulara kadar olanları silah altına çağırmışlardır. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmide Aydın cephesi bozulunca Yunanlılar Buldan'ı işgal etmiştir. dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki gecesi düşman, Buldan ve havalisinden Alaşehir istikametine kaçarak gitmiştir. Denizli'nin milli mücadelede gösterdiği kahramanlığın, Cumhuriyetimizin kurulmasında büyük bir hissesi bulunmaktadır.
Cennet vatanımızın Batı Anadolu bölgesinde yer alan Efeler Diyarı Denizli'den ekranları başında bizleri izleyen sizler ve tüm milletimize selam olsun.